Merhaba arkadaşlar, bugün 4. Sınıf Sevgi Yayınları sayfa 75'teki çalışmaları yapmış olacağız. Birinci sorumuza hızla başlıyoruz. Aşağıdaki işlemleri kısa yoldan yapınız. Bugün çarpma ile ilgili kısa yoldan çarpmalar yapacağız arkadaşlar. İlk sayımıza bakarsak 7 çarpı 10. Burada bakın arkadaşlar, 7 ile 1'i çarpmanız yeterli. 7 kere 1 7. Bir tane 0 olduğu için 0 ekleyerek direkt sonuca ulaşabilirsiniz. Buna kısa yoldan çarpma işlemi diyoruz. Baştaki sayıları çarpıp kaç tane 0 varsa onu ekleyerek direkt kısa yoldan sonuca ulaşabilirsiniz. Devam edelim. 89 çarpı 1 89. Bir tane 0 var. 890 cevabımız. Üçüncüde 368 çarpı 1 368. Bir tane 0 var. 3680 şeklinde sonuçlarımız çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi kısa yoldan cevaplara ulaşıyoruz. İkinci satıra geçersem 9 çarpı 1 9. 2 tane 0 olduğu için 900 cevabımız olacak. 27 çarpı 100'de 27 çarpı 1 27. 2 tane 0 var. 2700 sonucumuz. Burada ise 482 çarpı 1 482. 2 tane 0 var. 48.200 olarak sonucumuza ulaşmış olduk. Üçüncü satıra geçersem 4 çarpı 1 4. 3 tane 0 var. Cevabım 4000. Burada 75 çarpı 1 75. 3 tane 0 eklediğimizde 75.000 olarak sonuca ulaşırız. Burada sonuncuda ise arkadaşlar 23 çarpı 1 23. 3 tane 0 koyduğumuzda 23.000 olarak kısa yoldan sonuçlara ulaşmış oluruz. Birinci çalışmamızdaki cevaplarımız bu şekilde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. İkinci sorumuza doğru devam ediyoruz. Buradaki işlemleri yetiştiremeyenler varsa durdurarak kontrollerini sağlayabilir. İkinci sorumuza geçtiğimizde demiş ki aşağıdaki işlemleri kısa yoldan yapınız demiş. Yine burada bir sadece 10, 100 bin değil 30, 300, 4000 gibi sonu sıfırlı olan sayılar var. Burada ise arkadaşlar baştaki sayıları çarpacağız. Kaç tane sıfır varsa ekleyeceğiz. Mesela ilk örneğimde 8 çarpı 3 24 yapar. Bir tane sıfır var. 240 olarak sonucumuz ortaya çıkmış oldu. İkinci sayımızda 17 ile 4'ü çarpacağız. Bir tane sıfır ekleyeceğiz. Tabi 17 ile 4'ü zihinden çarpması çok zor bir işlem arkadaşlar. O yüzden yazarak çarpıyoruz. 7 kere 4 28. 28'in 8'i elde var 2. 4 kere 1 4. 2 de elde 6 yapar. Yani sonucum 68 çıktı arkadaşlar. Bir tane de 0 ekliyorum. 680 olarak cevabımız ortaya çıkmış oldu. Burada ise 505 ile 5'i çarpacağım. Sonrasında bir tane 0 ekleyeceğim. Hemen 505 ile 5'i çarpalım.
5 kere 5 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 0 0, elde 2'yi eklediğimizde 2 yapar. 5 kere 5 25'tir arkadaşlar. 2525 şeklinde sonuçlandı. Yazıyorum buraya 2525. Ama bir tane de 0 eklemem gerekiyordu. Sondaki 0 var. Onu da eklediğimizde 25.250 olarak 3. işlemimizin sonucu da ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Alt tarafa geçtim. İkinci satırımıza. 3 ile 3'ü çarpıyorum. 9 eder. 2 tane 0 var arkadaşlar. 2 0 ekliyorum. Cevabımız 900 olarak bulunmuş oldu. Diğer işlemimize geçtiğimizde 22 ile 6'yı çarpmam lazım. Çarpıyorum. 22 çarpı 6. 6 kere 2 12'nin ikisi elde var 1. 6 kere 2 12 elde eklediğimizde 13. 132 olarak bulundu. 2 tane de 0 ekledim. 13.200 olarak cevabımıza ulaşmış olduk arkadaşlar. Diğerine geçtiğimizde 148 ile 4'ü çarpıp 2 tane 0 ekleyeceğiz. 148 çarpı 4 diyoruz. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 4 16. 3 daha 19 yapar. 19'un 9'u elde var 1. 4 kere 1 4 elde eklediğimizde 5 yaptı. Cevabımız 592. 2 tane de 0 olduğu için 59.200 olarak ikinci satırımızdaki bu işlemin de sonucu ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Şimdi burayı bir temizliyorum. Üçüncü satırla devam edeceğim. İşlemleri yetiştiremeyenler varsa durdurarak işlemlerini kontrol edebilirler arkadaşlar. Üçüncü satıra geçtiğimizde 2 çarpı 4000 sayısı var. 2 ile 4'ü çarpıyorum. 2 kere 4 8. 3 tane 0 ekliyorum. 8000 olarak sonucumuza ulaşmış oldum. Burada ise 16 ile 6'yı çarpıp 3 tane 0 ekleyeceğim. Çarpıyorum 16 ile 6'yı. 6 kere 6 36. 36'nın 6'sı elde var 3. 6 kere 1 6, 3 de elde 9 yaptı. Yani sonucumuz arkadaşlar 96 çıktı. 3 tane de 0 eklemem istenmiş. 3 tane de 0 ekliyorum. Cevabımız 96.000 olarak kısa yoldan çıkmış oldu. Diğerine geçtiğimizde 14 ile 5'i çarpıyoruz. 14 çarpı 5. 5 kere 4 20. 20'nin 0 elde var 2. 5 kere 1 5. 2 de elde 7 yaptı arkadaşlar. 70 oldu. 14 çarpı 5 70. Şimdi 3 tane 0 yanına ekleyeceğim. 1, 2, 3 oldu. 70.000 olarak cevabımız ortaya çıkmış oldu. Burada şuna dikkat. 3 tane 0 ekleyeceğim. Buradaki 0 sayıdan geldi. 70'i yazdım. Sonra da 3 0 ekledim. Ona dikkat. Toplam 3 0 değil. 70'in üstüne 3 0 eklediğimizi dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. İkinci çalışmamız da bu şekilde tamamlanmış oldu. Ve üçüncü çalışmamıza doğru ilerliyoruz. Yine buradaki işlemleri temizledim. Yetiştiremeyenler durdurarak kontrollerini sağlayabilirler arkadaşlar. Üçüncü çalışmamızda Aşağıdaki işlemleri kısa yoldan yapınız demiş. Şimdi 5, 25 ve 50 ile çarparken kısa yöntemler var arkadaşlar. Mesela 5 ile çarparken önce 10 ile çarpıp sonra 2'ye bölerek direkt 5 ile çarpmayla aynı işlemi yapmış oluyoruz. Yani şöyle 14'ü 10 ile çarpıp 2'ye böleceğiz. 14'ü 10 ile çarptığınızda bakın 14 çarpı 1 14, 0 eklediğimizde 140 olur. Şimdi 140'ı 2'ye bölerek aynı sonuca ulaşmış oluyoruz. Bütün 5 ile çarpma işlemlerinde bunu uygulayacağız arkadaşlar. 140'ı 2'ye böldüğümüzde de 14'ü 2'ye böldüm 7. Bir tane 0 ekledim 70 olarak sonuçlanmış oldu. Ya da 140'ın yarısı kaç eder arkadaşlar? 70 eder. Oradan da düşürebilirsiniz. Yani bu sorumuzun cevabı 70 olması gerekiyor. 10 ile çarpıp 2'ye bölerek 5 ile çarpmanın aynı işlemini gerçekleştirdiğimizi söylemiş olduk. İkinci sayımızda da bakın öyle. 48 çarpı 5. 48'i önce 10 ile çarpacağız. Sonra 2'ye böleceğiz. 48 çarpı 1 48. Bir tane 0 ekledim. 480. Şimdi bunu 2'ye bölüyorum. 480 bölü 2. 480'in yarısı arkadaşlar ya da 48'in yarısı 24. Bir tane 0 var. 240 şeklinde sonuçlanmış olacak. Eğer burada bölmeyi 2'ye zihinden bölemiyorsanız arkadaşlar bölme işlemleri uygulayarak da cevaba ulaşmaya çalışabilirsiniz. Ya da 48'in yarısı kaçtır? Zihinden de yapabilirsiniz rahatlıkla diyoruz. 98 çarpı 5 ise arkadaşlar önce 98'i 10 ile çarpıyoruz. 980 yapar. 98 çarpı 1 98, bir tane 0 ekledim 980. Bunu 2'ye bölelim. 980'i 2'ye bölüyorum. Bölü 2. 98'in yarısı 49. Bir tane de 0 var. 490 şeklinde sonuçlanmış oldu. İlk satırımızın işlemleri diyoruz. 5 ile çarparken arkadaşlar 10 ile çarpıp 2'ye bölme ile aynı işlem olduğu için bu şekilde kısa yoldan yapabiliriz diye cevapları bulmuş olduk. İkinci satırımıza geçiyoruz. Buradaki işlemleri temizledim. Yetiştiremeyenler varsa durdurarak kontrollerini sağlayabilir arkadaşlar. İkinci satırımıza geçtiğimizde 25 ile çarpmalar var. 25 ile çarpmada da arkadaşlar sayımız 4'e bölünüp 100 ile çarpılarak aynı sonucu ulaşılabilir. Yani 32'yi önce 4'e böleceğiz. 32 bölü 4. 32'yi 4'e böldüğümde 8 defa var. Sonra bu sayıyı 100 ile çarparsanız 8'i 100 ile çarptığımızda 8 kere 1 8, 2 tane 0 ekledim. 800 şeklinde sonuca ulaşmış oldum. 25 ile çarpmada arkadaşlar önce 4'e bölüp sonra 100 ile çarpmayla aynı işleme karşılık gelir. Cevabımız 800 olarak bulunmuş oldu. İkinci işlemime geçtiğimde 56 çarpı 25. 56'yı önce 4'e bölüyorum.
56'yı 4'e böldüğünüzde 14 çıkıyor arkadaşlar. Yan yana yazarak da bu bölme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. 14. Şimdi bu sayıyı 100 ile çarpacağım. 14 çarpı 100. 14 çarpı 1 14. 2 tane de 0. 1400 olarak bu sorumuzun cevabı da ortaya çıkmış oldu. Üçüncü işleme geçtiğimizde 80 çarpı 25. 80'i önce 4'e bölüyorum. 8'i 4'e böldüğümde 2, bir tane de 0 ekledim. 20 şeklinde sonuçlandı. Şimdi 20'yi de 100 ile çarpıyoruz arkadaşlar. 20 çarpı 100. 2 kere 1 2. 3 tane 0 eklediğimizde 1, 2, 3, 2000 olarak sonuca ulaşmış oldum. Üçüncü sorumuzda da 2000 cevabına ulaşmış olduk arkadaşlar. 25 ile çarpmada da şuna dikkat ediyoruz. 4'e bölüp 100 ile çarparak aynı sonuca ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Ve 3. satırımıza doğru ilerliyoruz. Buradaki işlemleri yine durdurarak kontrolleri sağlayabilirsiniz. 3. satırımızda ise 50 ile çarpma var arkadaşlar. 50 ile çarparken öncelikle sayımızı 100 ile çarpıyoruz. Sonrasında 2'ye bölüyoruz. Yani 30'u 50 ile çarpmak için 30'u önce 100 ile çarpıyorum. 3 kere 1 3. 3 tane 0 var. 3000 yaptı. Sonra bunu 2'ye bölüyorum. 50 ile çarpmayla aynı işlemi yapmış oluyorum. 3000 bölü 2. Burada arkadaşlar 3000'i 2'ye böldüğümüzde 3000'in yarısını aldığımızda 1500 olarak ortaya çıkmış olur. Ya da 32'ye böldüğünüzde 15, 2 tane 0 eklediğiniz gibi yine cevaba ulaşabilirsiniz. Cevabımız 1500 şeklinde ortaya çıkmış oldu arkadaşlar ilk işlemimizin sonucu. İkinci işlemimiz 42'yi 100 ile çarpıyorum. 42 çarpı 100. 42 çarpı 1 42. 2 tane 0 4200. 4200'ü 2'ye böleceğiz. 4200'ü bölü 2. 42'nin yarısı 21 yapar arkadaşlar. 2 tane de 0 ekledim. 2100 yapar. Bu bölme işleminin sonucu diyoruz. Yani buraya da 2100 olarak cevabı yazmamız gerekecek. Son olarak 96 çarpı 50. Önce 96'yı 100 ile çarpıyorum. 96 çarpı 1 96. 2 tane 0 9600. Bunu 2'ye böleceğiz. 9600'ü bölü 2 diyorum arkadaşlar. 96'nın yarısı 48. 2 tane de 0 var. 4800 olarak sonuçlanmış oldu. Bu şekilde 50 ile çarpmada da arkadaşlar önce yüzde çarpıp sonrasında 2'ye bölerek aynı işleme karşılık gelen sonucu bulmuş oluyoruz. Burada da kısa yoldan çarpma işlemlerini tamamlamış olduk arkadaşlar. Sayfa 75'teki çalışmalarımız tamamlanmış oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.